Ondan sonra ve o çocuk kahvaltı etmiş. Annesi de ona bir tane yumurta yapmış.
Pepe.
E, ay efendim Şila.
Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun burada?
Kola içip kitap okuyorum.
Kola içip kitap mı okuyorsun?
Evet.
Kolanın çok zararlı olduğunu sana kimse söylemedi mi Pepe?
Evet.
Hem de bu yaşta Pepe, biz daha dört yaşındayız. Neyse, seninle birlikte kitap okuyabilir miyim peki?
Tamam, ben sana bir kitap getireyim.
Tamam.
Heh, Şila'ya bunu getirdim. Şila.
Ne güzel.
Rica edelim Şila.
Teşekkür ederim Pepe. O zaman ben de senin yanına geçiyorum. Ve kitabımı açıyorum. Ne kadar güzel. Senin kitabının konusu ne? Benim kitabımın konusu periler.
Kah. Benim kitabımın konusu kahvaltı. Bak.
Hmm. Çalışmıyor.
Benimki böyle.
Sürekli aynı şeyi mi söylüyor Pepe?
Hep ister diyor.
Anladım.
Yani kahvaltı ister demek istiyor.
Tamam, ben kitabımı okumak istiyorum. Hmm. Pepe.
Hadi gel biraz da parkta koşuşturalım Şila.
Tam ben diyecektim biliyor musun? Kitap da okuduk. Başka bir şey yapsak diyecektim.
Sonra da
Önce parkta koşuşturalım. Sonra da kutu kutu pense oynarız. Olur mu?
tamam.
Hadi gidelim.
Ama Şila benim bir saçımı taramam lazım.
Parka giderken mi?
Ay, şurada bir tarak olacaktı.
Tamam. Aslında keşke ben de süslenseydim ama neyse.
Benim tarağımı süslenebilirsin.
Ya çok sevinirim. Teşekkür ederim. Hatta sen benim saçımı tarar mısın arkadaşım?
Evet. Benim saçım kısa olduğu için sen tarayamıyormazsın belki.
Tamam, senden sonra da ben tararım.
Gel bakalım. Aldım.
Teşekkür ederim arkadaşım. Hadi koşalım.
Bir dakika, bir dakika.
Yarış.
Kola bitti.
Kola zaten çok zararlıydı.
Hadi.
Hadi ebelemeç oynayalım.
Ebe.
Aa! Ebe.
Ebe.
Aa, gel buraya. Ebe. Gel buraya ebe. Aha, ebeledim. Ben yukarı çıkacağım şimdi.
Ebe.
Aa! Pepe yavaş olsana, canımı acıtıyorsun. Neden böyle yapıyorsun?
Şila hadi biraz da kutu kutu pense oynayalım.
Ne oynayalım?
Kutu kutu pense.
Kutu kutu pense mi oynayalım?
Kutu kutu pense.
Tamam, bir dakika, ellerinin ikisini de vermen gerekecek.
Kutu kutu pense.
Kutu kutu pense elmamı yerse arkadaşım Pepe arkasını dönse.
Elmamı arkadaş. Arkasını Arkasını dedin anne.
Arkadaşım Şila arkasını dönse. Kutu kutu pense elmamı yerse. Arkadaşım Pepe önünü dönse. Kutu kutu pense elmamı yerse. Arkadaşım Şila önünü dönse. Çok güzeldi değil mi Pepe?
Evet.
<laughs> Çok mutlu oldum.
Ama ben bittim.
Kitap okuduk, ebelemeç oynadık, kutu kutu pense oynadık. Şimdi ne oynayacağız?
Ama Şila ben şimdi bittim.
Nereye gidiyorsun? Eve mi gideceksin?
Hayır, ben annemi çağırayım buraya gelsin, bize bir soğuk bir limonata yapsın. Hemen annemi çağırıp geliyorum.
Tamam. Tamam.
İşte annem.
Aa, merhaba teyzeciğim. Ben Şila. Pepe'nin arkadaşıyım. Hoş geldiniz.
Ben Gamze.
Gam Limonata yap diyor teyzeciğim.
Limonata.
Çünkü biz çok sıcakladık. Parkta koştur koştur iki saattir dışarıda oyun oynuyoruz. Tamam öyleyse hemen limonatalarınızı yapıp geliyorum çocuklar. Bekleyin. Nerede kaldı ya limonatalarımız?
Üç.
Çok canım çekti buz gibi.
Çocuklar, işte bunun içinde limonatanız var.
Geldi geldi geldi.
Hemen açalım.
Buz gibi çok güzel.
Bu sana Pepeciğim, bu da bu kalan da sana Şila.
Teşekkür ederim Gamze teyze. Hmm, ah, çok güzel değil mi Pepe?
Evet.
Ah. Foşur foşur sabahtan beri durmadın ya. Hmm, çok güzel. Hmm, buz gibi. Ay Pepe başımı ağrıttı foşur foşur. Ay kolayı içer foşur foşur, limonatayı içer foşur foşur. Bak bir de ağzıma ağzıma. Gidiyorum ya. Görüşürüz yarın. Hı.
Görüşürüz. Yarın ben bebeğle oynayacağım.